Kemal'in başı hep benim yüzümden derde giriyor işte böyle. Atlatacak ama bu böyle sürmez çünkü.
Nihan, Emir'in en sevdiği yemek ne?
Bilmem.
Peki birlikte en son hangi filmi izlediniz?
Bilmiyorum yani biz öyle Emir'le çok film izlemeyiz.
Peki müzik ne dinler, ne sever?
Bilmiyorum Leyla. Neden soruyorsun?
Peki Kemal en çok hangi yemeği sever?
<laughs> Ispanak.
En sevdiği film ne?
Hababam sınıfı. Tüm serisini ezbere bilir. Anladım da bunları bana neden sorduğunu.
Anlamadın. Gel buraya.
Leyla! Her şey bir yana sen ne kadar yeteneklisin. Çok iyi olmuş.
Nihan, sen hiç tanımadığın, hiç ilgilenmediğin bir adamla evlisin. Kimi kandırıyorsun sen?
Salih, her şey tamam mı?
Tamam kardeşim. Sen hiç merak etme. İşaretini bekliyorum.
Tamam. Az sonra bitiyor bu iş.
Hafta sonu teknedeyiz. Bak mazeret istemiyorum. Tamam mı? Dur bir dakika. Söyle. Acil mi? Tamam gelsin, gelsin. Adil. Adil sonra konuşalım mı? Tamam.
Oo Kemal Bey, Kemal Bey. Bu ne kadar güzel bir sürpriz böyle. Hoş geldiniz. Buyurun.
Kendinizi yormayın. Derdimi anlatıp çıkacağım.
E, size bir kahve ikram etmeme müsaade etseydiniz.
Hiç gerek yok. Ben de zaten onun için geldim. Bu şirkette bugüne kadar olan birçok şeye müsaade ettim. Ama sanmayın ki bu toyluğumdan dolayı. Bu sektördeki itibarınıza olan güvenimden. Sizin yöntemleriniz oğlunuzunkilerden daha farklıdır diye düşünüyordum. Ama görüyorum ki sizinle yürürken daha dikkatli adımlar atmam lazım. Çünkü bu şirkette bana kahveden önce yalan söyleniyor.
Kemal Bey, o nasıl söz öyle?
Oğlunuzun bana oynadığı ayak oyunlarına bugüne kadar sabrettim. Ama benim de bir sabrım var. Ve artık taştı.
Tamam, anlaşılan siz bize çok kızmışsınız. Hayır, konunun ne olduğunu öğrenebilsem e, eminim çözeceğim.
Pek sanmıyorum. Çünkü naylon bir şirket üzerinden bana sahte bir evrak imzalattı.
Ne diyorsunuz siz?
Evet Galip Bey. Düpedüz evrakta sahtecilikten bahsediyorum. Oğlunuz sonunda bana bunu da yaptı.
Yanılıyor olmayasınız, Emir yapmaz.
Oğlunuz bugüne kadar bana tuzak kurmak için elinden geleni yaptı. Ama ben oğlunuza hiç güvenmedim.
Tamam, ilk iş olarak...
İlk iş, ilk iş olarak denetim kuruluna gitmeden önce bu evrağı imha edeceksiniz. Ben de şirkete gider gitmez sizinle olan sözleşmemi feshedeceğim. Çünkü bu sadece benim şahsıma yapılan bir hakaret değil. N Y Z grupta çalışan herkes adına oynanan bir oyun. Bu rezilliği daha fazla sineye çekemem. Hem zaten bu şartlarda çalışmamız pek de mümkün değil.
Kemal Bey. Oğlumu sahtecilikle suçlarken umarım elinizde kanıt vardır diye düşünüyorum.
Kardeşim, buraya gelmen lazım.
Gel.
Kardeşim Salih.
Bu da Raşit Bey. Artık Serhat mı dememiz lazım? Naylon şirketin proje direktörü.
Anlat. Senin stratejinin de, hamlenin de. Bana bak. Sen artık haddini aştın. Sen sana verilen kredilerin hepsini kullandın. Sen benim Galip Kozcuoğlu'nun başını yere eğdin. Senin artık yenilir yutulur, atılır satılır hiçbir yanın kalmadı. Bana bak. Şu dakikadan itibaren bu koltuktan derhal ineceksin. Senin değil imza atmaya, ağzını açıp tek kelime söylemeye dahi yetkini süresiz olarak alıyorum. Anlıyor musun beni? Anlıyor musun? Bitti.
Beni bitireceksin diye. Kendin biteceksin böyle giderse. Dikkatli ol Emir.
Of, şu anda şirkette neler oluyor o kadar çok merak ediyorum ki.
İki seçenek var. Ya Kemal kocanı fena bozuyor ya da... Of.
Parkta.
Aa, galiba ilk seçenek tuttu. Ha?
Parkta. Leyla, Leyla.
<laughs> Hadi o zaman selam söyle.
Gidiyorum o zaman ben.
Nihan, dikkatli ol. Bir de mutlu.
Burada dur.
Söyle Leyla Sultan.
Kemal, sen misin?
Evet benim. Bildiğin Kemal.
<laughs> E gerçekten de bildiğim Kemal. E haberler şahane. Kozcuoğlu cephesine bombayı bırakmışsın.
Bombanın patlamasını bile izledim. Peki sen nereden biliyorsun?
Nihan buradaydı. Sırıtıyor musun sen, ne yapıyorsun?
Yo. Burada ışıklara baktım da sarıydı, kırmızıya mı yoksa yeşile mi dönecek diye.
<laughs> Yeşile döner o, yeşile. Kırmızıları söndürdük. <laughs> Tatlım ben bir tebrik edeyim dedim seni. Artık bombardımanı durdurdun diye bakıyorum.
İnşallah Leyla.
Abi de benim fikrimi sorarsan Nihan'la ilgili şüphelerinde bir gerçeklik payı var Kemal. Ben seni sonra arayacağım tatlım.
Kızımın senin evinde ne işi var Leyla?
Senin kızın. Ha. Benim de yeğenim.
Nihan'da öyle bir bilgi yok. Onunla nasıl tanıştığınızı tahmin edebiliyorum. Yaşanmış eski bir gönül hikayesinin erkek tarafısın sadece. Ama Nihan'ın Leyla diye bir teyzesi yok.
Ay sana hesap verecek değilim. Bak bu konuyla ilgili bir problemin varsa gideceksin bunu Nihan'la konuşacaksın. Hem sen kendini böyle mi kandırıyorsun? Ha? Bu ev benim, bu kız benim, bu... Hmm. Senin olan her şey bir yönüyle de benim Vildan.
Ben ne kadarını istersem o kadarı senin Leyla. Şimdi kulaklarını aç ve beni iyi dinle.
Çok tatlı. Bana bir teklifin mi var yoksa?
Evet var. Ve sen bu teklifimi kabul edeceksin. Çünkü sana yapılmış en anlayışlı teklifin bu olduğunu göreceksin. Sana müsaade ediyorum. Evinde tek başına huzurla yaşamaya devam edebilirsin.
Ee, karşılığında?
Karşılığında yönetimde hak iddia etmekten vazgeçeceksin. O vekaleti bir kere bana verdin. Bende kalacak.
Hı, vermiştim ama vazgeçtim. Şimdi de geri istiyorum. Hayat akışkan.
İsteme Leyla. Çünkü evinden olursun. Eğer Nihan'a tek bir laf edecek olursan yine evinden olursun.
Ay, kendi evimi bana lütfetmekle beni durduramazsın Vildan.
Tehlike geçti. Emir Kozcuoğlu tehlikesini bertaraf ettik.
Sevindim. Ama sen yine de Emir'e dikkat et. Onun duracağından asla emin olamayız.
Ne çok endişelendim benim için.
Tehlikeyi benim endişem sayesinde atlattın. Hatırlatırım.
Tamam senin sayende ama biz de boş durmadık.
Seni bir uyaran olmasaydı gayet de boş duracaktın ama.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Yani küçücük bir teşekkür etmek bu kadar zor mu?
Teşekkür ederim. Oldu mu?
Oldu sayılır.
Ben artık güvendeyim. Peki ya sen? İyi olabilecek misin?
Ben her zamanki gibi olacağım. Merak etme. Ama şu an önemli olan Emir artık senin canını yakamayacak.
Leyla'ya gitmişsin.
<laughs> Evet. Nasıl yaptım ama senden izinsiz?
Tabii Leyla senin de, yani senin de arkadaşın. O yüzden bana sormana gerek yok.
Bilseydim seni daha önceden kurtarırdım Emir'den.
Senin için de önemli Leyla. Yani sıkıntılarını anlatabileceğin başka kimse yok, öyle değil mi?
Yok. Yani Yasemin var işte.
Teleferiğe binelim mi? Binelim mi? Hadi.
Bu ne ya şimdi? Nihan'ın da mı bebeğini aldırdı köpek?
Beni buradan aşağı atıp kurtulmayı planlamıyorsun değil mi?
Burada olmaz. Şahit var.
Emir bir kez daha canını yakamayacak dedin ya bana.
Evet.
Seninkini daha ne kadar yakacak?
Emir... Emir benim canımı niye yaksın? Of Kemal. Nereden çıktı bu şimdi anlamadım.
Nihan, mutlu musun? Emir'le mutlu musun?
Bu evde ne yaşadın? Ne oluyor Kemal?
Bana her şeyi anlatma zamanı geldi. Sen gerçekleri konuşana kadar bu teleferik çalışmayacak. Nihan, Emir'le neden evlendin? Sana diyorum. Sana söylüyorum bak kaçacak hiçbir yerin yok. Evet. Seni dinliyorum.
Cevabı burada mı? Bak bana. Bana bir şey söylemen lazım Nihan. Ne olur. Emir'le gerçekten neden evlendin?
Kardeşim için.
Kardeşin için mi?
Ben Emir'le kardeşim için evlendim Kemal.
Nasıl anlamadım. Ay evliliğinle ne alakası var? Ay, evlenmesen ne olacaktı Nihan, anlamıyorum.
Kemal, ne olur bana daha fazla soru sorma.
Neden sormayacağım?
Çünkü sorarsan anlatmak isterim. Ama anlatamam. Ne olur sorma Kemal, ne olur.
Nihan.
Sana yalan söylemeye mecbur bırakma beni. Hadi söyle çalıştırsınlar şunu. Ne olur.
Tamam Nihan. Tamam. Tamam bir şey sormuyorum. Peki kendini hazır hissedersen? O zaman söyleyecek misin?
Burası benim için yeni bir yer değil biliyor musun? Ben her gün böyleyim işte. Kapkara bir boşlukta sallanıyorum.
Eğer düşmeden duruyorsam beni tutan tek şey kardeşim. Sana bundan daha fazlasını anlatamam Kemal. Ne şimdi ne de sonra. Adresini yaz Banu. Hemen geliyorum.
Leyla, biz haklıydık. Emir'le istemeyerek evlenmiş. Salih'i de arıyorum, sen de buluşalım.